Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pratik bir şekilde nasıl kivi soyabiliriz bunu göstermek istiyorum. Bir meyve bıçağı ve bir tatlı kaşığı yardımıyla güzel bir şekilde kivimizi yemeğe hazır hale getireceğiz. Gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde muhteşem bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.